Sana bir sır vereyim mi arkadaşım? Çok yürek tüketme. Her sorunu çözmeye çalışma. Enerjini kendine harca. Keşke dediğin şeylere takılma. İyi ki dediklerini sık sık yap. Kimseyi memnun etmeye çalışma. Özverilerin için madalya bekleme. Ev göçüp gidiyor olsa bile al eline kahveni, çık açık havaya iç. Herkesin nabzına göre şerbet hazırlama. Unutma, şeker zararlı, boş ver. Bir gün takdir edileceğin günü bekleme. Neden biliyor musun? Bunların hepsini yaptıktan sonra bir gün gelecek ki eyvah diyeceksin. Yaşlıyım ve tek başımayım. Artık hiçbir işe gücüm yetmiyor. Ne kadar yolum var bilmem ama yoruldum ben diyeceksin. Sonra bakacaksın ki etrafına sen varsın, ilaç poşetin var, hayal kırıklıkların var. Gözünden iki damla yaş düşecek ya. Hah işte o yaşı düşürmemek için gözünden bu verdiğim sırrı iyi sakla.